Ne yapıyorsun sen?
Şeker yiyorum.
Sen çocuk musun?
<laughs> Evet.
Nereden buldun onu?
Çantamdan.
Ne var başka çantanda?
Bakalım. Galiba çikolata da var. Bir tane sen de yesene bak. Çok güzel. Yeşilini sen ye. Evet efendim, bir adet kulaklığımız var. Ondan sonra mikrofon şeklindeki anahtarlığımız. Çünkü ben bir sanatçı kişiliğim. Parlatıcımız. Kitabımız.
Bu ne?
Ya. Bu Moda'da eski bir bina. Bizim Dilara ile en büyük hayalimiz bir müzik okulu açmak. Bu binayı görünce vurulduk biz ikimiz buna. O kadar istedik ki bizim olsun diye. Dergide yazıyordu öyle hikayesini, biz de kestik. Ama olmadı.
Hala istiyor musun?
Ya istiyoruz tabii ama...
E açalım o zaman.
Ne?
İstiyorsan açalım işte.
<laughs> Ama sevgilim bu çok büyük bir şey. Vallahi mı?
Hı hı.
Ya sevgilim ne diyorsun? Gerçekten mi? Ya gerçekten mi? Bir tanesi. Gerçekten değil.
Ama Bursa'da.
Tamam, Bursa'da. Tamam.
Orada da çocuklar.
Evet, çocuklar var.
Ama önce bizim çocuklar.
Evet, bizim çocuklarımız olacak. Okulda açacağım. Çocuk da doğuracağım. Öğretmenlik yapacağım. Dilara'yı arayacağım.
Dur. Kız dur, sabahın dördü ne Dilara'sı? Dur dur bırak bir sakin ol.
Tamam, sabah ararım. Doğru söylüyorsun. Uyuyalım bitsin. <laughs> Bitsin bu gece. Hadi sabah olsun. Bugün.
Dur.
<laughs>
Ben de senin gibi çok heyecanlıydım böyle. Babam bana hep derdi ki, oğlum sakin ol. Sakin ol. Sakin ol ki heyecanının tadına varasın derdi.
Babanla çok tanışmak isterdim.
On sene önce bugün vefat etti.
Gerçekten mi?
Hı hı. Annem bu sabah kabristana gider. Sonradan da konakta mevlüt verir. Her sene yapar bunu.
Hadi kalk gidelim.
Nereye?
Gidelim.
Süreyya hiç uyumadık.
Ne olacak? Bir gece uyumayalım. Hadi.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.